Hal ve denge geldiğimiz zaman bizim elde ettiğimiz özellikler kümesine biz hal diyoruz arkadaşlar. Burada bizim sistemimizin herhangi bir özelliği değişse sistemin hali de değişir. Örneğin burada birinci kapta gördüğümüz gibi 3 kilogram yeni bir gaz düşünelim <clears throat> ya da sıvı su düşünelim. 3 kilogram 30 derece ve 2 metreküp ve 3 kilogram 30 derece santigrat derece diyelim şuna ve 3 metreküp olmuş. Burada sistemin hali değişebilir. Termodinamik bilimi ise arkadaşlar denge halleriyle ilgilenir. Denge dediğimiz ne? Isıl denge, mekanik denge, faz dengesi, kimyasal denge. Bunların hepsi denge denebilir. Mekanik denge örneğin herhangi bir hareket yoksa bu mekanik dengedir ya da sabit ivmeyle hareket ediliyorsa bu mekanik dengedir. Isıl denge herhangi bir ısı alışverişinin yapılmadığı ortam, ısıl denge gibi gibi. Tabii biz halleri belirlerken önemli bir kriterimiz var. Biz basit sıkıştırılabilir sistemi halini belirlemek için en az iki bağımsız yeğin özelliği bilmemiz lazım. Bunu zaten problemlerde vesaire ileride daha detaylı göreceğiz. Yeğin özellik nedir zaten gördük. Yukarıda ne dedik? Sıcaklık dedik, basınç dedik ve yoğunluk dedik verdiğimiz örneğe göre. <clears throat> İşte biz bir sistemi analiz ederken en az iki yeğin özelliği bilmek bizim için çok avantaj oluyor.